Merhaba sevgili dostlar. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Yine bir maçın ardından da karşınızdayım. Bugün Pendikspor'u iki sıfır gibi net bir skorla geçtiğimiz maçın akşamında maça dair değerlendirmelerde bulunacağız. Bireysel performanslara, kenar yönetimi müdahalelerine, girenlerin çıkanların oyuna katkılarına dair e, düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Trabzonspor adına önemli bir galibiyet oldu. Hem özgüven kazanılması adına hem e, işte üçüncülüğün kovalandığı bu süreçte her alınan puanın altın değerinde olması münasebetiyle bir yol kazasına e, müsaade etmediğimiz önemli bir müsabaka oldu Trabzonspor için. Oyun itibariyle konuşulması gerekenler var tabii. Ama e, galibiyet her haliyle önemli. E, Trabzonspor'un geçen hafta Hatay karşısında almış olduğu galibiyet ve ortaya koymuş olduğu dominant oyun bizi umutlandırmıştı. Daha önceki müsabakalardaki pasif oyuna nazaran geçen hafta bir umut olmuştu. Bu hafta da üzerine koyarak devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Afrika Kupası'ndan dönen Onuachu ve Pepe'nin son dakikalarda görev almış olması, skora etki eden oyuncularımızın oynaya gelen oyunculardan olmuş olması Trabzonspor açısından önemli. Sezon başından bu yana vurgu yaptığım bir şey vardı arkadaşlar. Oyuna yatırım yapmak lazım. Yani Trabzonspor kendi oyununu geliştirmesi lazım. Bireysel performanslardan skor yakalamaktan artık vazgeçmesi lazım. Bir oyun kurgusu olması lazım. Güçlü bir oyun olması lazım. Ee, rakiplerine kabul ettirmesi gereken bir oyun ortaya koyması lazım diye defaatle söylemiştim. Ama Abdullah Hoca'nın bu anlamda biraz işin kolayına kaçtığını, zaman zaman klas ayaklarla yakaladığı skorun arkasına sığınarak aslında e, güzel futbolu çok önemsemediğinden dert yanmıştım. Bunu beni izleyen arkadaşlarımız mutlaka hatırlıyorlardır. E, bu Trabzonspor'un bir yarasıydı. Ama gördük ki son iki haftada Trabzonspor'da bir oyun önceliği, e, bir oyun gücü var. Bunun hakkını teslim etmemiz lazım. Trezeguet'in gelişiyle beraber özellikle e, her iki kanadında daha işlevsel olarak çalıştığını söyleyebiliriz. E, Visca tabii eski performansından uzak olsa da e, yine o bölgenin e, efektif kullanılabildiğini, özellikle yeni transferimiz sağ bek çok etkili olduğunun altını çizmemiz lazım. Yani bir oyuncu bir takımın çehresini bu kadar değiştirebilir. Bugün gördük. Özellikle ikinci golde sezon başından bu yana görmeyi istediğimiz, arzuladığımız o planlanan organize bir gol ilk defa gördük. Trabzonspor kendi yarı sahasından aldığı topla çok güzel ikiye birlerle rakip sahaya kadar indi. Oradan çizgiye güzel bir top bırakıldı ee, ve güzel bir asiste daha imza attı yeni e, transferimiz. E, dolayısıyla hem Enes'in gol atmış olması itibariyle güzel, Hem de e, yeni transferin üç e, maçta üçüncü asistine imza atması itibariyle kıymetli bir gol oldu. E, birinci gol de özel bir goldü. Trezeguet e, fırsatçılığını konuşturdu yine. Ceza sahası içerisine düşen bir topta ayağını sokuverdi oraya. E, önemli bir özellik. Tabii yani böyle ceza sahası golcülerinin olması, gol koklayan oyuncunuzun olması sizi bir adım öteye taşıyor ama e, konuşulması gerekenler de var. Yani hala Trabzonspor o özgüvenini kazanabilmiş değil. Daha önünde zamanı var. Daha e, çalışmaya ve e, kazanmaya ihtiyacı var. Yani bazı şeyleri kazanırken daha kolay tamir edersiniz. E, hak verirsiniz ki. Abdullah Hoca'nın dakika yirmilerde kenarda sinirli bir hali vardı. Kameralara takıldı. Bilmem gördünüz mü? E, Abdullah Hoca'da hala çok gergin bir durum var. Oyunculara karşı vücut dili, üslubu bazen zaman zaman kırıcı oluyor. E, bunu nedeninin ne olduğunu bilmiyoruz tabii ama Abdullah Hoca'nın e, oyuncu grubuna karşı saygısı noktasında ciddi bir sıkıntı var. E, neredeyse öğrenci, öğrencilerini rencide edecek derecede el kol hareketleriyle öğrencilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyor. E, kendince haklı sebepler olabilir ama kenardaki bir antrenörün e, üslubuna, hareketlerine, tavır ve davranışlarına dikkat etmesi lazım. Bu noktada Abdullah Avcı'nın son dönemde kenarda hiç iyi bir antrenör profili çizmediğinin altını çizmem lazım. En azından Trabzonspor önceki oyunlarda olduğu kadar pozisyon vermiyor. Ne geçen hafta e, Hatayspor'a pozisyon verdi, ne bu hafta Pendikspor'a pozisyon verdi. Yani Pendikspor da yabana atılacak bir takım değil. Kadro kalitesi olarak tabii Trabzonspor'la mukayese edilecek bir takım değil ama baktığınızda ön alanda etkili oyuncuları var. Ee, yeni Adana Demirspor'dan aldıkları Badou Ndiaye yenin de o öndeki Thiam'la Umut'un arkasına monte edildiğinde çok aslında ofansif açıdan etkili bir takım görüntüsü çizdiğini de altını çizmek lazım. Yani e, Pendikspor da e, son transferlerle beraber hiç yabana atılmayacak bir e, kadro derinliği yarattı. Kadro kalitesi yarattı. E, birçok takımın başını ağrıtabilecek cinsten. Halil Akpınar'ın da yine o takımda olduğunu gördük. İşte bugün çok etkili olamadılar. Aslında sıfır sıfır iken zaman zaman oyun üstünlüğünü Pendikspor'un elinde tuttuğunu da söylememiz lazım. Yani bazen e, oyun skorun gölgesinde kalır. Yani bugün e, yaklaşık yetmiş dakika kadar baktığımızda hani bir takım, hangi takım daha etkili görünüyor deseydiniz sanki Pendikspor e, topa sahip olma, rakip sahada topla oynama anlamında biraz daha etkili gibi gözüküyordu ama Trabzonspor'un özellikle açık alanda çok etkili oyuncuları var. E, bunun da altını çizmek lazım. Yani e, geçiş oyununda e, eski tabirle kontratak futbolunda Trabzonspor'un birçok takımın canını yakabileceği aşikar. Çok hızlı çıkışlarda çok e, pozisyon bulması kolay bir takım ki bunu da gördük. E, kenar ortalarda yine aynı şekilde Onuachu kadar olmasa da Enes çok e, etkili bir oyuncu. Yani e, bugün kafa vuruşunu gördük. Daha önceki müsabakalarda kaleciye takılmış olsa da yine ceza sahası içerisindeki etkinliğini biliyoruz. E, Abdullah Avcı yine e, stoperini çıkararak e, ön liberosunu Mendy'yi stopere çekti ve Umut Güneş'i orta sahaya koydu. Bilmiyorum siz de aynı e, gözlemi yaptınız mı, aynı izlenimi aldınız mı ama Umut Güneş'te bir pırıltı var arkadaşlar. Yani süre almaya devam ederse sanki e, bir şeyler olacak bu çocuktan. En azından verdiğimiz para yanmaz diye düşünüyorum. E, bugün aslında çok da sırıtmadı. Fena bir oyun ortaya koymadı. Genç de bir oyuncu. E, üzerine koyarak devam edecektir. Ama gönül isterdi ki, gönül isterdi ki yani Trabzonspor'un e, stoper tandemi bozulmadan Mendy ile Umut'u bir arada görebilelim. Bunu gönül isterdi ama e, Abdullah Avcı yine bilmiyorum maçtan sonra e, bu değişikliğini nasıl yorumladı? Çünkü geçen hafta e, Fernandes'i çıkarttığında oyuncuyu sakatlıktan korumak amacıyla çıkarttığını, e, soğuk bir stoper almak yerine orta sahadaki e, stoper e, C V'sinde stoper geçmiş olan bir oyuncuyu kullanmayı tercih ettiğini söyledi. Bugün yine aynı şeyi söylemiş olabilir mi bilmiyorum. Çünkü maçtan sonra ben yazımı gazeteye gönderdim. E, efendim e, işte karşınıza gelmek için arada Galatasaray maçına falan baktım. Abdullah Avcı'nın söylemlerinin bir kısmını kaçırdım. Daha doğrusu tamamını kaçırdım. Onun için nasıl bir savunma geliştirdi bilmiyorum ama gönül isterdi ki e, Berat zaten e, zaman zaman savruk işler yapabiliyor. Yani e, Mendy ile Umut Güneş'i bir arada görmek isterdim. Nasıl bir oyun ortaya koyacaklar? Çünkü Mendy etkili bir oyuncu orta sahada. Ama sonuç itibariyle geneline bakacak olursak müsabakanın Trabzonspor sonuna kadar kazanmayı hak eden bir oyun ortaya koydu. Ee, bunun yanında farklı bir galibiyet de olabilirdi. Geri düşsek nasıl bir re- reaksiyon verebilirdik? Bunu söylemek zor. Yani e, Trabzonspor'un daha önünde e, oyunsal anlamda kat etmesi gereken çok yol var.
E, zaten sezon başında da bunu söylemiştim. Yani bir takımın kadro kalitesi yetersiz olabilir. Kadro kalitesi sizi tatmin etmeyebilir. E, kadro derinliği yetersiz olabilir ama ortaya bir oyun koymanız lazım. Bir oyun geliştirmeniz lazım. Ve o oyunun üzerine alışkanlıklar geliştirmeniz lazım. Ki bunu zaman zaman Abdullah Avcı da söylüyor. Diyor ki çok çalışmamız lazım, çok çalışmamız lazım, çok çalışmamız lazım. İşte Trabzonspor ilk e, Abdullah Avcı'nın ilk geldiği dönemlerde e, skorun gölgesinde bir oyun oynamaktansa oyunu geliştirmeye yönelik bir yatırıma gitmiş olsaydı bugün Trabzonspor ya, e, bu klas ayaklarından mahrum kaldığı bu beş altı haftalık süreçte bu kadar zorlanmazdı. E, bunun için de e, oyuna yatırım yapmanız lazım. Oyunu geliştirmeniz lazım. Bir oyununuz olması lazım. İşte Fenerbahçe müsabakasını izledik Rizespor'la. E, Fener, e, biraz önce biten Galatasaray'ın Ankaragücü müsabakasını izledik. Mesela ikisi arasında dağlar kadar fark var. Galatasaray'ın bugün ön alan baskısına, e, geniş alanda oynadığı oyuna, e, ısırmasına, oyuna hükmetmesine, pozisyon üretmesine, farklı aksiyonlar gerçekleştirmesine baktığımız zaman ortada bir oyun var. Güçlü bir oyun var. Şimdi Trabzonspor'da işte o güçlü oyunu oturtmanız lazım. Oyuncu kaliteniz yetersiz olabilir. Bazı bölgeler aksayabilir. Bazı bölgelerde sorun yaşayabilirsiniz ama bir takım tamamen spontane eğer e, düşüyorsa burada bir sorun var demektir. Burada antrenöre yatırım yapmak lazım. Bugün Alanyaspor müsabakasını da gördük. Alanyaspor Adana Demirspor karşısında üç üç berabere kaldı. Güzel de bir müsabaka oldu. O müsabakada da gördük. Kadro kalitesi olarak Alanyaspor'un Adana Demirspor'la baş etme şansı hiç yok. Ama buna rağmen Alanyaspor şanssız bir şekilde iki puanı bıraktı. Berabere kaldı. Ama ne görüyoruz? Fatih Tekke'nin gelişiyle beraber Alanyaspor'da ortaya koyulan güçlü bir oyun görüyoruz. Artık oyuncuların özgüveni de var. Karşı kaleye de gidebiliyorlar. Kalelerini de koruyabiliyorlar. Ortaya koydukları oyun takdire şayan. Yani bizim de Trabzonspor olarak bir oyun kültürümüz var. Trabzonspor bir Alanya değil, bir Akhisar değil, bir Kasımpaşa değil, bir Kayseri değil. Trabzonspor uzun yıllara dayanan bir futbol kültürü olan bir takım. Dolayısıyla o futbol kültürüne sadık kalarak, hani dik oyna diyoruz ya biz, işte o dik oyna kültürüne sadık kalarak bir oyun inşa etmesi gerekir. Bugün geldiğimiz noktada o oyunun inşa edilemediğini gördük. Ee, bir transferin takıma ne kadar etki ettiğini de görüyoruz. Yani e, açık konuşmak lazım. Bu kış transfer döneminde, ara transfer döneminde yaptığımız bir transferin takımın çehresini nasıl değiştirdiğini görüyoruz. Üç maç, üç asistten bahsediyoruz. Bunun dışında ters kademelerini gördük. Bir iki çok kritik müdahalesi var. Ee, ön alanda yaptığı işleri görüyoruz. Özgüvenini görüyoruz. Oyuncu gidiyor, geliyor, içeri giriyor, kat ediyor, çizgiye iniyor, orta yapıyor. Yani bir bek oyuncusunun, modern futbolda bir bek oyuncusunun yapması gereken ne varsa yapıyor.
Biz bunları işte Larsen'de bulamıyorduk. Mesela biz bunları hala Eren'de bulamıyoruz. Oysa mesela Eren'in burada yatağını e, bu yeni aldığımız trans, yeni aldığımız oyuncunun yanına serip e, şöyle demesi lazım. Yani bana sen anlat, bu işin nasıl yapıldığını anlat, ben öğrenmek istiyorum demesi lazım. Buradan Bosingwa'lar geçti, Pereira'lar geçti. Buralardan kimler geçmedi ama genç çocuklarımız bunlardan hiçbir şey alamadılar. Ben bunu söylüyorum. Yani e, kendinizi geliştireceksiniz. Kendinizi her zaman kendinize en iyi hedefi koyacaksınız. En yüksek hedef olarak koyacaksınız ki hani ıskalarsanız da ikinci olasınız. Ama kendinize onunculuğu hedef koyarsanız, ıskalarsanız küme düşersiniz. Yani bu doğru bir hedef olmaz. E, Trabzonspor'da bugün neyi gördük? Trabzonspor'un sağ tarafı harıl harıl işledi. Neden işledi? Bir bek transferiyle işledi. İşte biz bunu ne zaman yaşamıştık? Muharrem Usta döneminde hatırlarsanız, birçoğunuz hatırlıyordur. Yine böyle bir kötü giden bir süreç sonunda e, Muharrem Usta e, Pereira ile Mas'ı devre arası transfer döneminde almıştı. Bir de Olcan adını almıştı. Üç tane transfer yapmıştı ve o ara transfer döneminden sonra Trabzonspor yedi sekiz maçlık bir seri yakalamıştı. Yani bek oyuncularının oyuna katkısını, modern futbolda bek oyuncularının oyuna katkısının ne kadar kıymetli olduğunu anlatmak açısından burası önemli. Bek oyuncular önemli. Hücuma genişlik katar, e, hücuma zenginlik katar, savunmada ters kademeleri itibariyle sana bir güven verir, tecrübesiyle güven verir. E, adam geçebilir, eksiltebilir veya pas kalitesi itibariyle pas, e, top kaybının az olması itibariyle de sana bir güven verir. Dolayısıyla bek oyuncuları çok kıymetli. Hem bek oyuncularının kaliteli olması açık oyuncularının da e, konforunu arttırır. Yani şimdi Visca yeni transferden sonra mutlaka rahatlamıştır. E, önemli bir oyuncu. İnşallah sakatlık yaşamaz. E, Trabzonspor'un böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Bir buçuk yıllık bir mukavele böyle devam eder. Üzerine koyarak alışma döneminde böyle devam ederse alıştıktan sonra nerelere gelir onu merak ediyorum. İnşallah o monoton beklerimize uyum sağlayıp da yine vasat bir oyuncu haline gelmez. E, bugünkü değişikliklerden şunu anlıyoruz. E, Abdullah Hoca bir defa stoperden yana hala daha dertli. Yani hala daha oraya ön liberoyu çekerek oynadığından şunu anlıyoruz. Bu stoper e, tandeminin Abdullah Hoca'nın kafasında yeri yok. Rayyan Bania'yı tamamen silmiş. Zaten Hüseyin sakat olduğu zaman da oynatılmıyordu. E, Benkovic'i de düşünmüyor. Bu çok net. E, dolayısıyla e, Abdullah Hoca açık açık söylüyor. Bana diyor stoper al.
Yani mümkünse diyor Mendy gibi ayağı temiz, e, zaman zaman top sürebilen, e, stoperin birini oyuna da katmak istiyorum diyor. E, Mendy giriyor ya, içeri doğru çıkıyor. Yani böyle bir e, stopere ihtiyacım var. Yani bir duvar tipi e, fizikli kesici stoperin yanında bir tane de atletik, koşucu, ayağı temiz bir stopere ihtiyacım var diyor. Yani Denswil gibi bir oyuncuyu orada durağan bir stoper olarak kullanacağım. Ama yanında kullanacağım stoperin topu oyuna sokabilme gibi bir meziyetli olması lazım. Eğer diyor böyle bir oyuncum olsa ben orta sahadaki oyuncumdan feragat edip de Mendy'yi orta sahadaki oyuncuyu stopere çekmem. Mendy'yi stopere çekmesinden benim anlayabileceğim yegane şey budur. Yoksa Mendy'nin stoper vasıfları, yani kesici vasıfları Rayyan Baniya'dan da iyi değildir. Ee, Hüseyin'den de iyi değildir. Benkovic'ten de iyi değildir. Nesi iyi olabilir? Bir, hamleli bir oyuncu. Yani e, atletik bir oyuncu, koşucu, sprinter bir oyuncu. İnatçı bir oyuncu. Ayrıyeten de e, bilekleri yumuşak, topla ilişkileri iyi bir oyuncu. Yani topu oyuna sokabiliyor, topla ekstra işler yapabiliyor, alan kat edebiliyor ileriye doğru. E, oyuncu eksiltebiliyor. Bunlar da meziyetleri. Yani ekstradan bir oyuncu daha katıyorsunuz. Rakip geriye yaslandığın zaman bir e, istasyon fazlanız oluyor elinizde. Stoper oyuna dahil ettiğiniz zaman. Trabzonspor'da da bu anlamda Abdullah Avcı stoperinin bir tanesini bu anlamda orta saha oyuncusunu oraya çekerek kullanıyor. Umut Güneş'te ben bir pırıltı gördüm arkadaşlar. Bugün itibariyle daha derli toplu ve daha olumlu işler yaptı. Geçen hafta e, bocalamıştı ama bu hafta onun üzerine koyarak devam ediyor. Oynasa, süre alsa daha iyi yerlere gelebilir ki ben olsam e, kiralık Berat'a yatırım yapmaktansa kendi oyuncum olan Umut Güneş'e yatırım yapmayı tercih ederim. Sonuç itibariyle futbolda bir ticaret. Bu, bunun da bir ticari yönü var ve bu oyuncuları da kazanmalı ve bunlardan kazanç elde etmeliyiz. E, Umut Güneş gibi bir oyuncu elimde var. Potansiyel de varsa ki var, iki nokta üç milyon euro para vermişim. Potansiyeli yoksa niye verdik bu kadar para, değil mi? Yani böyle potansiyel olan bir oyuncumuz var madem. E, bu oyuncumuzu kazanalım. En azından zarar etmeyelim ve önümüzdeki yıl kadro planlamasında bir transfer eksik yapalım. Bu da bize kar olarak geri döner. Böyle düşünmek lazım. Ee, Enis Destan'ı ben her zaman çok beğeniyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gol atsa da beğeniyorum, atmasa da beğeniyorum. Özel bir oyuncu. Bir santrafor kumaşı var. Çok belli. Ee, bugün golünü attı. Ee, istiyor, zorluyor. Yüksek toplarda özellikle çok etkili bir oyuncu. Ee, bir de santraforun genci çok e, cazip değildir. Çünkü tecrübeli bir santrafor her zaman ekstra işler yapar. Duracağı yeri bilir. E, vuruş tekniği ona göre, kas hafızası ona göre gelişmiştir. E, yapacağı koşuları artık ezberlemiştir. E, Stoperin önüne geçmesini veya arkasına dolanma noktasında, offside'den kaçma noktasında tecrübe önemli bir meziyet. Şimdi e, tecrübesiz bir oyuncu buralarda daha yıpranır. E, ama dediğim gibi Enes, e, Enis Destan önemli bir oyuncu olacak inşallah. Çok daha iyi yerlere gelecek. Trezeguet'i zaten biliyorum. Trezeguet'i zaten biliyoruz arkadaşlar. Kabiliyet, meziyet, teknik, taktik olarak yani e, normal çok iyi bir oyuncu ama finalini getiremeyen bir oyuncu enteresan bulunur yani. Bu kadar meziyetleri olup da finalde bu kadar batıran başka bir oyuncu yoktur diye tahmin ediyorum. Yine bugün hatta Mendy'yi de bir ara çileden çıkarttı. Yani Mendy ikiye bir yapmak istedi, Trezeguet'e verdi. Trezeguet'den almak istedi, Trezeguet dağlara taşlara vurdu. Vuramazsın arkadaş. Bu kadar hoyrat olamazsın yani. O top sana geçici verilmiş. Sen orada duvar olacaksın. Yani pası sana vermiş, almak üzere vermiş, koşusunu yapmış. Önüne atacaksın topu. Mendy de golünü atacak. Yani bu kadar da e, bencillik olmaz. Trezeguet'de bu var. E, Visca'yı zaten biliyoruz arkadaşlar. E, artık yaşı da kemale erdi. Son vuruş kalitesi iyice düştü. Ama buna rağmen hala takım içerisindeki e, lider oyunculardan bir tanesi. Son kaptanlık dağıtımlarında Uğurcan, Uğurcan'dan sonra e, Visca, sonra da Denswil. Yani üç tane kaptan seçildi. Ben bunların içerisinde tek kaptanlık vasfı olanın Visca olduğunu düşünüyorum. Bence sadece Visca'ya verilmiş olsa ya da birinci kaptan Visca tercih edilmiş olsa bence çok daha doğru olurdu. Ama Uğurcan'ın pozisyonu itibariyle Trabzonlu olması, uzun süredir kadroda olması itibariyle birinci kaptanlık Uğurcan'a verilmiş. Ama Uğurcan'ın bir kat, kaptanlık, e, bir yönetim, içeride bir abilik yapabilecek bir potansiyeli yok. Öyle bir lider vasfı yok. Ama Visca'da kısmen de olsa bu var. E, bunu yapabilir. E, bence Visca'nın kaptanlığa getirilmiş olması önemli. E, stoperlere zaten çok fazla iş düşmedi arkadaşlar. Denswil'e de düşmedi. Fernandes'e düşmedi. Fernandes oynadığı süre içerisinde hiç de fena bir oyun ortaya koymadı. Ee, önemli bir oyuncu. Kazan, kazanabilirsek Trabzonspor bir oyuncu kazanmış olur. Kazanamazsak da e, önümüzdeki sezon cebine bir iki milyon euro koyup göndermemiz icap eder ki e, gönül istiyor ki kazanalım bu oyuncu. Önemli çünkü. Her yabancı, her yerli, her yabancı oyuncu kazanmamız lazım. Kazanabildiğimiz kadarını kazanmamız lazım. Oyuncularımıza değer katmamız lazım. Özgüven katmamız lazım. Çünkü e, görüyoruz ki özgüveni bitik bir oyuncu grubu e, potansiyelini de dışa vuramıyor. Yani potansiyelini de göremiyorsunuz.
Bu takım çok efektif, çok dominant bir oyun ortaya koymuş olsa Enes'ten de başka bir e, görüntüye bürünür. Enes de başka bir görüntüye bürünür. Belki Visca da başka bir görüntüye bürünür. Belki Trezeguet de çok başka bir görüntü verir. Yani o aksiyon dolu oyunun içerisinde çok başka seviyelere gelebilirler ama e, oyunu kazanamadığınızda, oyun oynayamadığınızda, mahkum bir oyun oynadığınızda o değerleriniz de ortaya çıkmıyor. E, hal böyle olunca da aslında kazanabileceğiniz oyuncuları da kaybetmiş oluyorsunuz.